Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
ÇALSIN ŞARKILAR. Birazcık kestireyim. Yoğun bir sabah oldu. Ah, mutluluk. Hı? Günün bu saatinde. Kuşlar. İmkansız. Şşt! Hey! Sizi gidi tüylü yaramazlar. Bozuk sesinizi de alıp gidin bahçede ötün. Böylesi daha iyi. Ee, yine mi? Her kimse git başımdan ve başka bir yerde rap yap. Aa, tamam, bu kadar yeter. Ben uyurken kim korna çalıyor? Hadi göster kendini. İşte sanırım suçluyu buldum.
Merhaba dostum.
Merhaba mı? Bir de merhaba mı diyorsun? Beni o robotik gürültülerle uyandırdın.
Ama ben yeni geldim.
Gerçekten mi? Öyleyse kim?
Hadi araştıralım.
Kapıda biri mi var?
Hayır, uykuları bozmayı seven biri var.
İşitme sensörlerim sesin oradan geldiğini gösteriyor.
Hadi gidelim o zaman.
İşte huzuru bozan şey.
Bir müzikal klavye.
Bir ne?
Ömer'in annesi aldı. Müzik çalıyor. Ve başka komik sesler.
Bir şekilde kendini çalıştırmış olmalı.
Nasıl açılabilir ki? Sadece bir oyuncak klavye.
Gürültüyü yapan o sinek yine problem çıkarıyor.
Durdurun onu.
Nasıl?
Patakop!
Git buradan. Seni burada istemiyoruz.
Biraz beklesek iyi olur. Geri gelmeyeceğinden emin olalım. Evet, şimdi mükemmel an.
Biraz peynir ve kraker için mi?
Hayır hayır, bak. Şu teneke oyuncaklar müzik çalmakla meşgul. Ve bizim her zaman istediğimiz bir şeye sahipler.
Bir çeşit peynirden bahsediyoruz değil mi? İçinde fındıklar olan kremsi bir peynir.
Hayır değil. Gerçekten yeni bir yardımcı bulmam gerekiyor. Hayır, çap çaptan bahsediyorum. Çap çaptan.
Ben de onu söyleyecektim. Evet. Çop çop.
Dikkat et! Direksiyonu kullan!
Aa, demek bu işe yarıyor.
Frene bas! Frene bas! Kendim sürmem gerektiğini biliyordum. Tamam, kamyonu bu kadar kötü kullanmak yeter. Makineyi bağlayalım. Tamam, görev tamamlandı. Hadi buradan gidelim.
Oh, sonunda biraz kestirebilirim.
Evet. Eksik bir şey fark ettiniz mi?
Evet, o sinir bozucu sinek. Harika.
Hayır. Bak.
Aa, çap çap. Acaba nereye gitti?
Evet, biraz garip. Merhaba Inga. Hayır, seni unutmadık. Tekerleme mi istiyorsun? Tamam, sana bir tekerleme söyleyebiliriz. Gözlerini yoldan ayırma ve vitesi değiştir. Vitesi değiştir.
Tamam vites.
Dev peynirler.
Nerede?
Hayır, ona ilk önce bunu yaptıracağımızı düşünüyordum. Dev peynirler.
Evet, sufle de yaptıralım. Ve peynirli atıştırmalıklar kocaman kocaman.
Hadi indirelim.
Yanındakine bas.
Hayır, hayır, davul sesine basma. Daha sessiz bir şeyler bulmaya çalış. Ah, hayır. Inga kedi sesini beğenmişe benziyor.
Hayvanları sever. Küçük tatlı şey.
E, şimdi ne istiyor? Klavyeyi mi istiyorsun?
Evet.
Biz neden onun peşinde dolanmak zorundayız? Çocuklar her ağladığında istediği şeyi yapamayız biliyorsun.
Bak ne yaptın. Bu şekilde huysuzken onu mutlu etmemiz gerek. Bak şimdi daha mutlu.
Peki hangi şarkıyı çalmak istersin Inga? Ah, kedi miyavlaması. Onu gerçekten çok seviyor.
Biraz daha istiyor galiba.
Şimdi küçük bir peynir kocaman olacak. İnanamıyorum. Sonunda başardık. Planlarımızdan biri işe yaradı.
Ne dedin?
Bir kedi.
Hem de büyük bir kedi. Kaç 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 kaç.
Hayır, kamyon daha hızlı olur. Acele et!
Ha?
Sanırım sıkıldı.
Hepimiz sıkıldık. Tamam Patakop, artık durabilirsin.
Hiçbir şey yapmıyorum. Bence bir şey sıkışmış.
Bir daha asla uyumayacağım. Vazgeçiyorum.
Inga?
Çap çapı buldun. Seni zeki ufaklık.
Bahçede ne işi vardı?
Belki çiçek ekiyordur. Ya da hava alıyordur. Nereden bilebiliriz ki?
Aklıma harika bir fikir geldi.
Ee, bunun için fazla yorgunum.
Hayır, çok hoşuna gidecek.
Gerçekten mi?
Evet. Hey Çap Çap.
Hala orada bir yerde.
Kulağa çok büyük geliyor.
Sadece bir hafta yetecek kadar peynirimiz var.
Endişelenme Mıngır. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Başka bir plan yapacağım. Sadece biraz zaman lazım.
Birazdan pilleri biter de biz de rahatlarız.
Evet ama artık şekerleme yapmak için çok geç.
Heh. Ama Çap Çap ve ben senin için o sorunu çözdük.
Yastıklar adına.
Bunları takarsan hiçbir şey duymayacaksın.
Gumur, yorgun bir kamyonun sahip olabileceği en iyi arkadaşsın sen.
Aslında kendim için de onlardan bir çift yapabilirim.
Ben de.
E ben de.
Uyandığımda o piller bitmiş olacak. İyi biten her şey iyidir. Uy. Mışıl mışıl mışıl.